Merhaba, Latif ben Efidancım.com'dan. Büyük saksı içerisinde, kapalı ortamlarda, ev ortamında veya balkonda, ne bileyim terasta, camekanda armut fidanı yetiştirilebilir mi?
Terasta.
Bu videomuzda bu konu hakkında bilgi vermeye çalışacağız. Tabii ki yetiştirilebilir ama bazı hususlara dikkat edilmesi gerekiyor. 1. Saksınız en az, en az bana göre 15-20 litre olması gerekiyor. Ama daha küçük bir saksı sizin işinizi biraz zorlaştırabilir. En az 15, ya kısa vadede şimdi şöyle 3 sene için 9-10 litrelik bir saksı da iş görür.
Ama kısa vadede 9 litrede işlerini görebilir.
Ama uzun vadeli düşünüyorsa bana göre en az bir 20 litrelik saksı olması lazım. Ya da 10 litreyle başlayabilirsiniz. 2 sene sonra, 3 sene sonra ise bunu 20 litreye hatta 30-40 litreye kadar çıkarabilirsiniz. Şimdi ikinci husus, armut fidanı soğuklama ihtiyacı olan bir türdür. Armut soğuklama ihtiyacı olan bir türdür. Peki ne demek soğuklama? Kışın belli bir miktar artı 7 derecenin altında armut fidanımızın üşümesi lazım ve yaprağını dökmesi lazım. Yaprağını dökmeyen bir armut fidanı kesinlikle meyve vermez. Şimdi ne yapmak lazım o zaman kış aylarında? Kış aylarında fidanımızı açık balkona, açık terasa veya dışarıya çıkaracağız ki fidanımız soğuktan nasibini alsın, soğuktan yapraklarını döksün ve soğuklama ihtiyacını alsın. Soğuklama ihtiyacını almazsa baharda güzel bir şekilde açamaz, çiçek açamaz. Fidanın dengesi bozulur. Onun için mutlaka kış aylarında yaprağın dökmesi için dışarıya çıkarmamız gerekiyor. Peki bunları yaptıktan sonra ne yapmamız lazım? Fidanımızı kış aylarında dışarı çıkardıktan sonra fidanımızın kış aylarında bir takım hastalıklar oluşacaktır armutta. Mesela en büyük sıkıntısı armudun yaprak biti, kırmızı örümcek gibi, pas gibi hastalıklarıdır. Bu hastalıklara karşı sürekli olarak armutta mücadelenizi yapmanız gerekiyor. Yapmazsanız sağlıklı bir fidan gelişimi elde edemezsiniz ve fidanlarınızda yaprak üzerindeki lekeler, siyah siyah noktalar, yaprağın kenarlarında tabiri caizse yanmalar görebilirsiniz. Bunlara çok dikkat etmeniz gerekiyor. Bunlara dikkat ettikten sonra eminim başarılı olacaksınız.
Peki bana göre bir şey söylemeyi unuttuk. Saksı içerisinde yetiştirebiliriz ama bu saksı atıyorum 10 litre. Bu 10 litrelik toprağın karışımı nasıl olmalı?
Evet. Evet. Şimdi o konu hakkında da bahsedelim. Şimdi 10 litrelik veya 15 litrelik bir saksıya aktardığınız zaman armutlarınızı peki toprağınıza nasıl olması gerekiyor. Bir defa saksınızın en alt kısmına mümkün olduğu kadar biraz o en alt zemin kısmını çakıl koymamız gerekiyor. Çakıl taşı koymamız gerekiyor. Küçük küçük çakıl taşları. Çünkü çakıl taşları koyduğumuz zaman fidanımızın suyu, saksı suyunu daha iyi drene ediyor. Daha iyi boşaltıyor ve kök çürümelerine fidanımız maruz kalmıyor.
En azından %10'u, %5'i çakıl kumu en aşağı kısmı, %10'u bana göre vermikulit veya perlit olması gerekiyor. Kalan %10 kısmı dere kumu olması gerekiyor. Bir %10, %15'lik kısım humuslu torf, gübreli torf olabilir. Kalan kısmı ise mümkünse koyu orman toprağı veya çiçek toprağı dediğimiz topraktan bir harman yaparak saksınızı, fidanınızı dikebilirsiniz. Dikim esnasında yine dikkat edilmesi gereken en önemli durum, saksı boyuna kadar fidanınızı daha büyük bir saksıya aktarırken saksı boyuna kadar dikmeniz gerekiyor. Aşı noktasının toprak üzerinde kalmasına dikmeniz gerekiyor. Ve saksınızın tamamını doldurmayın. Saksınızda bir miktar sulama boşluğu bırakın. Saksınızın en üst kısmında 4 santimlik, 5 santimlik. Bu da önemli bir detay. Ve saksınızı büyük saksıya aktardıktan sonra mutlaka bir fidanınızın hemen yan tarafını bir çıta, toprağa çıta sokmak suretiyle fidanınızı çıtaya bağlayabilirsiniz.
Evet.
Bu konu hakkında verebileceğimiz bilgiler şu an için bunlardır. Daha detaylı bilgi için efidancim.com'daki iletişim bilgilerinden bizlerle kontak kurabilirsiniz.
Evet. Son olarak benim de söylemek istediğim, eğer saksıda armut yetiştiriciliği yapmak istiyorsanız görmüş olduğunuz gibi 60 santimetreden taçlandırılmış yan dalları oluşmuş olan meyve fidanlarını saksıya alın.
Evet. Evet. Taşlı fidan çok önemli. Taşlı fidan çok önemli. Evet.